Evet, geçen hafta çoğunlukla Turgut Özal'la yaptığım programdan bahsetmiştim. O programdan sonra bizim program zaten onunla bir numara oldu. Ondan sonra da çok uzun süre öyle devam etti. Yani muazzam bir izleyiciye sahip oldu. Zaten iyi gidiyordu ama Turgut Özal programı gerçekten bizi bir numaraya oturttu ve de dediği gibi rahmetlinin futbol maçlarını bile geçtik reytinglerde. Maalesef ondan kısa bir süre sonra vefat etti Turgut Özal ve o program 5 defa tekrar edildi ve hepsinde yeniden reyting rekoru kırdı. Yani o kadar şey. Şimdi onu dediğim gibi koyuyorum şeye, YouTube'a, tamamını izleyin diye. Hakikaten aradan 28 yıl geçmiş. 28 yılda 50 yıl, 60 yıl geri gitmişiz. Neler konuşmuşuz, neler konuşabiliyormuş insanlar, neler sorulabiliyormuş. O açıdan çok enteresan. Şimdi <clears throat> programa ilk başladığımızda bir liste yaptım ben. Dedim ki Türkiye'de benim daha önce de anlattığım gibi A konuk dediğim, yani çok belki popüler olmayan ama benim için önemli, işte yasaklı Ahmet Kaya, Uğur Mumcu vesaire gibi ya da çok değerli bir bilim adamı ama popüler olmadığı için tanınmıyor falan. Bu A konuklar ve de popüler konuklar, onları destekleyecek yanlarına 400 kişilik bir isim listesi çıkarmıştım. O 400 kişinin hepsini ilk defa ben televizyona çıkardım. Ondan sonra da yıllar boyunca bütün bu isimler defalarca kullanıldılar. Şimdi programa katılanlarla ilgili bir ara bir tanıtım yapmışız. Yani bazılarını koymuşuz, çok kısa bölümler. Önce onu bir izleyelim istiyorum. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğiz tekrar.
Evet, gördüğünüz gibi bu hangi yıl yapılmış bilmiyorum. Yani programın sonuna doğru değil de ortalarına doğru muhtemelen, yani birinci, ikinci yılda falan olabilir. Bir de bir liste yapmışım. Hangi meslekten kaç kişi katıldı diye. Biraz <laughs> komik ve eğlenceli bir liste. Onu da izleyin istiyorum. Ona da bakalım. Bakalım hangi dallardan hangi konuklar katılmış programa o zamana kadar.
Bakalım şimdiye kadar Rüstem Batum Show'a kimler konuk olmuş? Bir cumhurbaşkanı, 2 başbakan, 7 bakan, 3 parti başkanı, 5 belediye başkanı, 9 iş adamı, 1 banker, 2 sendikacı, 2 eşcinsel, 1 mafya babası, 1 borsacı, 5 karikatürist, 1 plastipçi, 10 yazar, 2 travesti, 12 gazeteci, 10 doktor, 2 transseksüel, 2 modacı, 2 köpek, 1 satranç şampiyonu, 1 balerin, 1 darbeci orgeneral, 1 silah tüccarı, ikisi erkek, 10 manken, 8 sunucu, 1 illüzyonist profesör, 1 tele erkek, 1 boksör, 1 kaleci, 1 basketbolcu, 1 vücutçu, 1 şampiyon jimnastikçi, 1 jokey, 5 futbolcu, 1 teknik direktör, 1 evlilik rekortmeni, 1 spor kulübü başkanı, 1 milli amigo, 3 özgün müzikçi, 1 siyasi lobici, biri Kürt, biri Yahudi, biri Amerikalı olmak üzere tam 7 adet müzik grubu, 2 cinsel malzeme ithalatçısı, 1 hayırsever, biri erkek olmak üzere 6 dansöz, 1 spiritüel psikoloji uzmanı, 5 halk müziği sanatçısı, 1 astrolog, 1 siyaset tellalı, 13 pop müziği sanatçısı, 1 kamuoyu araştırmacısı, 1 basın yayın genel müdürü, 5 arabeskçi, biri çıplak olmak üzere 3 ressam, 3 fotoğraf sanatçısı, 1 YÖK başkanı, 2 orkestra şefi, 2 tavernacı, 1 Yehova şahidi, 1 piyanist, 1 udi, 1 manevi şifacı, 3 Türk sanat müziği şarkıcısı, 10 sinema oyuncusu, 11 tanesi komedyen olmak üzere tam 23 adet tiyatro sanatçısı, bir transandantal meditasyon uzmanı, bir orta sayfa güzeli, bir plastik sanatlar derneği başkanı, 7 profesör, 1 doçent ve 1 bakan düşüren kadın olmak üzere bugüne kadar 300'e yakın konuk ağırlamışız.
Evet, gördüğünüz gibi işte Cumhurbaşkanından ne bileyim siyaset <laughs> tellalına kadar her cinsten insan katılmış programa. Çok renkli bir şeyimiz var ama dediğim gibi bizim için hep A konuklar önemli. Diğerleri popüler. Popüler konuklar arasında da çok renkli insanlar geldi. Şimdi biraz sonra bazılarından bahsedeceğim size. Bu arada programın popülaritesi öyle bir hale geldi ki herkes konuk olmak istiyor. Yani kim varsa memlekette programa gelmek istiyor. Araya aracı koyanlar, rica edenler, defalarca arayanlar falan. Öyle bir hale geldi ki bakanlar bile araya adam koyuyorlar programa çıkmak için. Yani yemin ederim benimle çalışan insanlar bunun şahidi. Şimdi pek inanılır gibi gelmeyecek ama gerçekten böyle. Ve de şöyle diyorum, ben diyorum ki insanlara tamam sizi konuk edebiliriz ama 6 hafta sonra müsaitiz.
6 hafta başka hiçbir programa katılmayacaksınız ve hiçbir yerde konuşmayacaksınız. Şart da bu. Eğer konuşursanız iptal ederiz. Bak. Ve insanlar bunu kabul ediyordu. Emin ol yani. Çünkü öyle bir şey vardı yani programın. Bütün Türkiye izliyor programı. Öyle bir şey. Programın yayınlandığı gün bütün gazetelerde büyük haber. Kim çıkıyor, ne oluyor, ne bitiyor falan filan. Ve de bu dediğim gibi başladığından bittiğine kadar aşağı yukarı bu şeyde gitti tempoda. Neden bitti? Bununla ilgili değil, başka nedenlerden. Onu da yeri geldiğinde şey yapacağım, anlatacağım. Şimdi ilginç programların bazılarını anlatmak istiyorum. Kimler katıldı? İlginç olan konuklar, ilginç olaylar. Birincisi televizyonda ilk defa Kürtçe şarkı. Kürtçe şarkı söyleyeceğiz. Metin Kahraman ve kardeşinin bir grubu var. Kürtçe şarkı söyleyecekler. Anlaştık. Programa gelecekler, kaydedeceğiz falan. <clears throat> Bir gün önce falan telefon çaldı. Show TV'nin avukatı. Dedi ki problemimiz var. Nedir problem? Aşağı yukarı tahmin ederim. Dedi ki bu Kürtçe şarkı söyletmek yapılabilecek bir şey değil bugünkü ortamda. Ben dedim ki valla ben yapıyorum. Yani bir kanun maddesi var mı bana bunu engelleyecek? Ya da siz bana şey mi diyorsunuz? Yasaklıyoruz arkadaşım biz sana bunu. Yok öyle bir şey diyemiyoruz ama işte yapmasanız çok iyi olacak falan böyle. Dedim ki valla ben yapıyorum. Hop telefon kapandı. Bir saat sonra televizyon sahibi aradı. Erol Aksoy. Dedi ki işte Rüstem Bey duydum böyle bir olay varmış falan. E dedim var yani şarkı söyleyeceğiz. Kürtçe şarkı söyleyecekler. Yani bir parti propagandası değil, başka bir şey değil yani. Sadece kendi dillerinde şarkı söyleyecek bu arkadaşlar ve bu memleket için çok büyük bir olay yani gerçekten. İlk defa yapıyoruz. Çok da önemli bizim için de, onlar için de, izleyenler için de muhtemelen. Ama işte yapmasanız çok iyi olur. Bu bize bir sürü baş ağrısı getirecek. Çok kötü. Aynı şey söyledim. Dedim ki ya eğer bunda bir davalık bir durum var mı? Olabilir dedi. Tamam dedim. Bütün o sorumluluğu ben alıyorum. Yani ben yapıyorum bunu. Ben bunu yayınlayacağım. Siz beni şey yapabiliyor musunuz? Yani yayınlamıyorum, ya yayınlatmıyorum kardeşim, çektirmiyorum diyor musun? Yok öyle bir şey de <laughs> diyemiyorum diyor. O zamanki patronlar gene daha şeymiş yani. Makulmuş her türlü kötülüklerine karşılık. Yani adam benimle şey yapamadı, anladın mı? Diyemedi ki ya benim televizyonum ulan yapamazsın diyemedi bir şekilde. Tamam dedim, kapattım televizyon. Sorumluluk benim dedim. Dava olursa da ben üstüme alıyorum davayı. Yayınlıyoruz dedik. Neyse çektik programı güzelce ne yayınladık da insanlar çok memnun oldu. Şimdi bunu başka bir yere bağlamak istiyorum. <clears throat> Aradan yani bu gene 1992 yılı falan. Benim anlatacağım hikaye 2014-15 yılı. Yani aradan kaç sene geçmiş? 92, 2002, 2000, 20 küsür sene, 22-23 sene geçmiş, tamam mı? Ben New York'tayım. Orada genç arkadaşlarım var tanıdım. Doktor öğrencisi bir arkadaş var. Dedi ki abi dedi burada doktora öğrencisi Kürt arkadaşlar var. Mutlaka sizle tanışmak istiyorlar. Çok seviyorlarmış sizi. Tanışmak istiyorlar. Davet ediyorlar. Bir beraber yerel yemekler de yapacaklar sizin için. Ne olur dedi, gelirseniz çok memnun olurum. Tabii kardeşim dedim, yani ben de memnun olurum. Doktor öğrencisi arkadaşlar tanışmak. Neyse gittim. 3 tane böyle zımba gibi Kürt delikanlı doktora öğrencisi burslu ve Kolombiya Üniversitesi'nde falan dünyanın en iyi üniversitelerinde bursla doktora yapan insanlar. Yani ortalamanın çok üstünde gençler bir taraftan. Neyse yemek yendi bilmem ne, sohbet edildi falan filan. Biri dedi ki abi dedi biz sizi neden bu kadar çok seviyoruz biliyor musunuz? Yok dedim kardeşim ya. <laughs> Bilmiyorum yani, çünkü son zamanlarda benim bir şey yaptım yok yani bu yıllarda. Abi dedi biz çocuktuk o zaman dedi. İlk defa dedi siz Kürtçe şarkı söylettiniz televizyonda. Biz Diyarbakır'daydık. Ve dedi biz bütün mahalle sokağa çıkıp kutlama yaptık dedi. Yani sokakta dans ettik ve şarkı söyledik dedi. Sırf o program yüzünden. Onu biz hiçbir zaman unutmadık dedi. Bu benim için çok güzel bir anı yani. İşte birbirimize sarıldık, marıldık falan filan. Yani bazı şeyler unutulmuyor. Türkiye aslında nankör insanların daha çok olduğu bir memleket. Yani yapılan iyi şeyleri kimse şey yapmaz yani, takdir etmez, söylemek istemez insanlar falan filan. Allah razı olsun, bu arkadaşlar beni çok mutlu ettiler. İzliyorlardır şimdi. Hepsine sevgilerimi yolluyorum. Artık doktoraları bitmiştir herhalde, bir yerde öğretim üyesi falan olmuşlardır. Bu böyle güzel bir anı. Başka bir konuktan bahsedeyim. Bir çift şimdi. Yani bu çift de benim hayatımda gördüğüm en ilginç ve en güzel çiftlerden biri. Güzel dediğim ruh güzelliğinden bahsediyorum. Bunlar sinema camiasında olan insanlar bilir. Bülent Orhan ve Ayşe Şasa çifti.
Ben bu çifti televizyona çıkardım ve o kadar etkilendim ki yıllarca hep onlarla ilgili bir belgesel yapmak istedim. Ama hep erteledim, hep erteledim, hep erteledim. Bülent abi rahmetli oldu maalesef. O fırsatı kaçırdık. Hala benim içime derttir bu. Çünkü Bülent Orhan dünya senaryo rekortmeni denir. Tabii bunun bir kaydı maydı yok ama 1000'den fazla uzun film yani uzun metraj film senaryosu yazdığı söylenir. Hatta bunların bazılarını sette film çekilirken aynı anda bir günde yazdığı söylenir. Ben gözümle görmedim ama o kadar çok insandan duydum ki bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bu akıl durduracak bir şey. Yani sinema ile ilgilenmiş herkes bunu bilir. Bir günde <laughs> başkalarının çalıştığı bir yerde senaryo yazmayı hayal falan edemezsiniz. Diğer taraftan da hayatımda gördüğüm en beyefendi ve en tatlı insanlardan biri. Yani böyle bir pamuk gibi bir adam ya. Yani gençliğinde öyle miydi bilmiyorum. Ben yaşlılığında tanıştım. Ayşe Hanım da, Ayşe Şasa Türkiye'nin varlıklı ailelerinden birinin kızı. Robert Kolej mezunu vesaire. O da genç yaşlarda sinemayla ilgileniyor. Ve de Atıf Yılmaz'la kısa bir evlilik de geçiriyor hatta. O sayede sinemaya giriyor, senaryo yazarlığı yapıyor falan filan. Öyle bir ilişkisi var. Ama bir rahatsızlığı var Ayşe Hanım'ın psikolojik ve tedavi edilemiyor. Yani İsviçre'de klinikte yatıyor, orada burada falan. Ve de Ayşe Hanım birdenbire şey oluyor, dindar oluyor ve çarşafa giriyor. Yani Robert Kolej mezunu, İstanbullu şey aile çocuğu falan. Herkes çok şaşırıyor. Ama Bülent Bey'in tarifiyle şey diyordu. Ya hiçbir şey iyi gelmedi. Bu iyi geldi. Yani kadın kendini huzurlu ve mutlu hissediyor. Dolayısıyla bu benim için çok şey. Bülent Bey dinle, imanla hiç alakası olmayan bir adam. Biraz şey içmeyi seviyor. Sigara dışında hikayeler. Arkasından söylüyoruz ama herkes biliyor zaten bunu. Allah rahmet eylesin. Ve de rivayete göre yine Türkiye'nin en büyük porno film koleksiyonuna sahip. <laughs> Kasetler halinde. Şimdi bu böyle bir adam, tamam mı? Hiç dinle ilgisi yok. İçkisinde, sigarasında, pornosunda, hoş sohbet ve yanında çarşaflı bir hanımefendi, son derece dindar, beş vakit namaz kılan ve de sadece artık Müslümanlıkla ilgili kitaplar yazan. Benim hayatımda gördüğüm arkadaş, ben hayatımda bu kadar birbirine sevgi ve saygı gösteren hiçbir çift görmedim. Yani ileri yaştaydı ikisi de. Bu yani bizim gibi yani normal değil aslında. Bizim gibi eksik insanların pek kavrayamayacağı bir şey. Yani normal insanların çok daha üstünde kafa yapısına sahip bu insanlar. Çünkü yani normal bir insan bunu şey yapamaz, hayal bile edemez. Değil anlamak yani bu anlattım porno koleksiyonu sahibi şeyci abiyle çarşaflı ablanın aynı evde yaşaması, bu kadar sevgiyle ve saygıyla birbirlerine davranmaları, yani yanlarında olduğu zaman şaşarsın yani ne kadar muazzam bir güzellik var havada. Beni çok etkilemiştir. Hala da aynı derecede etkileniyorum. Bak aradan neredeyse 30 seneye yakın zaman geçmiş. Hayatımda hiçbir zaman buna yaklaşan bir çift bile görmedim. Görmeyeceğimden de eminim. Onun için çok üzgünüm. Bu belgeseli yapmadığım için. Ama en azından anlattım. Siz de duymuş oldunuz. Böyle bir şey kafanızda yer edecek. Yani bunlar mümkün yani bu kadar farklı insanların bir arada mutlu olması. Şimdi gene <clears throat> hayatımda gördüğüm bu da yani 10 senede 20 senede bir gelecek bir konuk. Yani bu kadar renkli bir konuk bulamazsınız. Bu adamın ismi Erkal Zenger. Erkal Zenger kendine siyaset tellalı derdi. Ve de şimdi burada notlarımda da var. Zaten şimdi videoda da göreceksiniz. 7 tane Cumhurbaşkanı ve 14 tane başbakanla çalışmış. Hayata ses tesisatçısı olarak başlamış. Yani bu insanların bütün siyasi mitinglerinde o alanlara ses tesisatını kuran, çalıştıran falan filan adam. Ondan sonra siyasi danışman denilmeye başlamış. Kendisi de kendi diyordu ki ben siyaset tellalıyım. İşte o mitinglerde insanlara gaz veren, anonsları yapan falan adam. Hem o şirketin sahibi, tesisatı falan kuran, hem de bunu yapan. Şimdi Erkal <laughs> Zenger'den siyasetle ilgili çok ilginç bir anı dinleyeceğiz. Necmettin Erbakan'la ilgili başından geçen bir olayı anlatıyor. Ondan sonra tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
Erkal Bey, siz diyorsunuz ki kaç? 7 Cumhurbaşkanı, 14 Başbakanla birlikte çalışmışsınız.
Evet. Evet.
Teknik danışman olarak.
Son zamanlarda teknik danışman olduk. Daha evvel ses tesisatçısı olarak. Evet.
Tesisatçı şimdi teknik danışman diyor. Şimdi siz diyorsunuz ki ben siyaset tellalıyım, siyasetçileri gayet iyi pazarlarım diyormuşsunuz.
Evet.
Buraya kim yazdı bu Zenger'i? Ben Zenger, ANAP devrindeki tüm başbakanların teknik danışmanı, propagandacısı, Tüm ANAP'lıların arkadaşı, dostu.
Ben geldim işte Sayın Başbakanım o tarafa dönmeyin filan dedim. Peki diyor. Biraz sonra yine oradan alkış geliyor.
Gene de
Ben yere çömeldim. Turgut Bey'in kemerinden tuttum sımsıkı. O tarafa dönmek isteyince dönemiyordu. Tercümanın manşetinde yazmış. Özal Türkiye'yi, Zenger de Özal'ı idare ediyor diye.
İdare ededi. Ha?
1974'te biz Erbakan'la çalışıyorduk.
Hı.
Sayın hocamla beraber o doğudaki bütün temel atmaları biz gerçekleştirdik.
Hı.
Erzincan'a doğru gidiyorduk. Erzincan'ın bir ilçesinde atılacak temel. Fakat öbür ilçe geliyor, kıyameti koparıyor. O diyor ki fabrika bizim orada olacak. O diyor bizim orada olacak. Erbakan dedi ki bana 5000'lik bir pafta getirin. Şöyle iki ilçenin arasına parmağını koydu. Buranın dedi nasıl arazisi. Ötekiler dedi ki çok iyidir efendim, kirlidir, pillidir. Peki su var mı dediler. Oo var efendim, arkada bir çeşme var dediler. Destiği koy, 5 dakikada dolsun. Otobüste 5 dakikada bir fizibilite raporu yapıldı.
E.
Fakat şimdi tabii temel yeri değişince hocam dedi ki Zenger sen önden git de tören alanını hazırla. Hemen askeriye geldi, bir çadır kurdu. Ben de 2 metre kazdırdım yeri. İnşaat demircisi de yok. Araba yapan bir adam varmış. Arabanın tekerleklerin dışına konan kasnaklardan 4 tane aldık. Birer lama kaynattırdık. Onu da çukura indirdik.
E.
İçine bir tahta. Hocam geldi işte mehterler, tekbirler. Törene temeli attılar çimento fabrikasının.
Çimento fabrikası. E.
Döndük geldik Ankara'ya. 2-3 gün sonra Hürriyet Gazetesi'nde bir yazı. Erzincan Senatörü Niyazi Ünsal almış bizim temeli 200'lük bir doçun arkasına koymuş getirmiş baba.
Hı. E.
Tabii böyle bu komünistlere çok kızdılar.
Hoca ne dedi peki?
Tabii adam orada koca çimento fabrikası kuruyor. <laughs> Fakat adam alıp getiriyor. Bırakmıyor ki memleketimiz faydalansın.
E.
Hoca mecliste beni gördü, dedi ki Zenger Bey dedi. Bu kamyonların genişliği ne kadar oluyor? Dedim ki hocam 1.20 1.30 oluyor. Geniş araçlarda 2 metre oluyor. Bundan sonra dedi bütün temeller 4 metreye 4 metre.
Ay çok güzel.
Evet, <laughs> gördüğünüz gibi son derece renkli renkli bir anı ama şunu da görüyoruz maalesef, siyasetteki palavracılık o günden bugüne hiç değişmemiş. Aynı şekilde devam ediyor. O zaman bir tane temel atıyorlarmış ama sahte temel, işte <laughs> taşınabilir temeller. Şimdi de 300 tane fabrika açtık deniliyor. 300 tane fabrikanın temelini bulmak, taşımak doğru mu değil mi bilmek mümkün olmadığı için gene bir şey yapılamıyor. Yani böyle büyük rakamlar, büyük iddialar hala günümüzden devam ediyor. Yani siyasette maalesef o gelenek Erbakan'la başlamış ve onun izleyicileri bu şeyi devam ettiriyorlar. Bu geleneğin. Şimdi Erkal Zenger'in bu sefer Turgut Özal'la ilgili gene muazzam komik bir <laughs> anısı var. Şimdi onu dinleyelim. Gene devam edeceğiz.
Bir de şey anlattınız. Turgut Özal'la gene bir yerde bir takım hanımları selamlatmışsınız farkında olmadan size çok kızmış. Nerede? Elazığ'da değil mi?
Elazığ'ın insanı böyle çok coşkuludur.
E.
Çok sevecendir yani, çok severim ben.
Hı.
İşte taktık önümüze, belediyede Turgut Özal'ın konuşması bitti. Vilayete doğru gidiyoruz. İşte ben anons ediyorum. Gakkoşlar, kardeşler, bilmem Arap babalar, şunlar bunlar, evliyalar, enbiyalar.
E.
Halk da büyük bir coşku içinde koşuyor. O sırada baktım. Yandan bir balkondan 5 tane 6 tane sarı saçlı hanım büyük bir coşkuyla aşağı el sallıyorlar. Böyle kıyamet. Ben de işte başbakanım size sevgilerini, saygılarını sunuyor falan filan. Geldik Ankara'ya.
E.
3-4 gün sonra bir sabah telefon çaldı. Saate baktım 7'yi çeyrek geçiyor.
E.
Uykudan uyandım ama uzun uzun çalıyor. Açtım. Erkal ne yapıyorsun dedi. Ben de bozuldum. Kimsin ya sen filan dedim. Ben Turgut Özal deyince ha buyurun efendim filan dedim. Ne yapıyordun? Ne yapayım efendim? İyiyim dedim. Bana gelebilir misin dedi. Acele gel dedi. Dedim herhalde benim saat durmuş. Bizim evde Çankaya'da Başbakanlık konutuna yakın, hemen atladım arabaya gittim. Turgut Bey böyle bir beyzi masa var büyük. Üstüne Günaydın gazetesini sermiş. Kendisi de altında bir eşofman, üstünde atlet. Şöyle yaptı. Çenesiyle masanın üstündeki Günaydın gazetesini gösterdi. Bunu gördün mü dedi. Şöyle baktım. Yazıyor. Teknik danışman Zenger Özal'a genel ev kadınlarını selamlattı diye.
E.
Anladım ki fırçalanmaya çağırdı.
<laughs> Sabah 7'de ha?
Şöyle bir baktım.
E.
Ne varmış bunda dedim.
E.
Bir şey yok mu dedi. Dedim Sayın Başbakanım siz hapishanedeki mahkumun da başbakanısınız. Pavyonda çalışan konsumatrisin de başbakanısınız. Biliyor musunuz Ankara'da kaç konsumatris var dedim. Turgut Bey yine gayet sert. Kaç taneymiş dedi. 3923 tane dedim. Sen ne biliyorsun dedi. Dedim onların bağlı olduğu bilmem ne iş sendikasının genel kurulunu yeni seslendirdik. Oradan biliyoruz dedim. Baktım yumuşadı.
Çok gözümden yaş geldi.
Ay anında öyle.
Dedim hem bunlar hayatın sillesini yemiş, feleğin
Çemberinden.
çemberinden geçmiş, rüzgarın önünde bir kuru yaprak gibi oradan oraya atılmış, savrulmuş, bin bir çeşit gaile çekmiş. Bunlar kendileri isteyerek mi genel ev kadını olmuş dedim. Özal da doğru dedi. Baktım yumuşadı.
Zenger Bey çok yakışıklı.
Hem diyecek ki dedim, hem diyecek ki dedim, ne aslan adammış be, bize bile sahip çıktı diyecek. Turgut Bey doğru dedi. Baktım yumuşadı. Hem de sizi müşterilere de tavsiye ederim.
Evet, gördüğünüz gibi Erkal Zenger eşi bulunmaz bir konuk yani. Çok uzun yıllarda bir kere gelir. Her şeyi bu kadar açıklıkla anlatan ve de fazlaca bir utanma, sıkılma duygusu da olmayan <laughs> muazzam, muazzam bir konuk. Şimdi gene çok renkli bir <laughs> konukla devam etmek istiyorum. Maalesef ben yurt dışında yaşadığım için 4,5 senedir falan aşağı yukarı bütün programların kayıtları falan elimde değil. Onun için ancak elimde olanları kullanabiliyorum. Bunu da göstermek isterdim. Ama böyle idare edeceksiniz yani anlatmayla. Gene çok renkli bir konuk, rahmetli Ara Güler, büyük fotoğrafçı, hepimizin ustası. Ara Güler'in müthiş hikayeleri vardır. Yakından tanıyanlar da bilir. Bu benim anım değil, Ara Güler'in anısı ama anlatmak istiyorum. O kadar muazzam bir anı ki. Ve bunu benim programımda anlatmıştı. İlk defa orada anlatmıştı. Onun için inşallah günün birinde o kayıtlara ulaşırız. Bunları da gösterme imkanımız olur. Şimdi Ara Güler çok önemli bir fotoğrafçı. Yani 60'lı, 70'li, 50'li yıllarda falan bile dünyanın en büyük dergilerine fotoğraf çekiyor. Life ve Time dergilerine falan fotoğraf çekiyor. Ismarlıyorlar yani. Amerika'dan, merkezden gidiyor. Bunları çekiyor. Mesela Picasso fotoğrafları çekmiş falan filan. Bunlardan bir tanesi de İran Şahı. Şimdi <laughs> Ara Güler İran Şahı'ndan randevu alıyor. İşte Life dergisi ya da Time dergisi gidiyor. Sarayda işte gezdiriyorlar falan filan bunu. Ondan sonra da Şah'ın fotoğraflarını çekmesi lazım. İşte içeride çekiyor bir iki tane falan. Bahçeye çıkıyorlar. Şöyle bir yürüyelim diyorlar. İşte Şah ve eşi beraber yürüyorlar. Önden Ara Güler biraz yandan mandan arkadan fotoğraflarını çekmişler. Ne çekiyorsa hatırlamıyorum. Şimdi, <laughs> aynen böyle anlatıyor. Diyor ki şimdi evladım adam önde yürüyor. Şimdi Şah'a ne dersin? İstiyorum ki dönsün bana baksın. Şak o arada çekeyim fotoğrafı. Şah'a ne denir? Şah'a ne denir? Düşünüyor, bir şey bulamıyor abi. Biraz yürüyorlar, bir iki tane falan filan da çekiyor. Ondan sonra şöyle diyor yürürlerken, diyor ki Psst, Mr. Şah.
Abi adam böyle yani İran Şahı'na aynen böyle diyor. Diyor ki pst Mr. Şah. <laughs> Mr. Şah. Abi adam dönüyor şak diye fotoğrafını çekiyor anda. Ve de çok güzel bir fotoğraf tabii. Herhalde Şah şaşırıyor da adam hayatında kendine pst Mr. Şah diyen hiç kimseyi <laughs> duymamıştır. Ne önce ve ne sonra. Hakikaten yani Ara Güler de yani gelmiş geçmiş çok nevi şahsına münhasır insanlardandı. Yani bunu ne kimse düşünebilir böyle bir şey demeyi, ne cesaret edebilir yani başka bir fotoğrafçının falan bunu yapması söz konusu. Adam İran Şahı. Yani ya bu İngiltere kraliçesine yürüyor aynı şey yani. Pst, kraliçe dön bakayım falan demek. Yani adam pst Mr. Şah ve abi çekiyor <laughs> çekiyor fotoğraflarını. Ve de bu büyük bir olay ve çok da güzel anlatmıştı bu anıyı. Şimdi gene böyle bir aşağı yukarı zamanımızı doldurduk zannediyorum. Böyle bir tatlı yerde bırakalım bu haftaki anılarımızda. Haftaya gene bu televizyon maceraları, renkli konuklar, olan olaylar, işte olabildiğince araya o programların videolarını da koyarak devam edeceğiz. Hepinize iyi, mutlu ve sağlıklı haftalar diliyorum.